Merhaba arkadaşlar, ben Miraç Oruç. Bugün size P U B G videosu çekiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu benim karakterim, böyle çantam falan, ama bunu hep süreli arkadaşlar. Bu yin, yani hesabım gittiği için. Şimdi tek başımıza oynuyoruz arkadaşlar. Bakalım oynayabilecek miyiz? Tamam, hemen başladı. Evet. Katılınca neye gidiyorlar? Ha, tam bir şey demiş. Oğlum bu kask ne ya? Çok güzel ha. Neyse. Evet arkadaşlar. Ee, <clears throat> girdik oyuna. Versem daha sesli. Tamam. Arkadaşlar bugün oyunu kazanabilecek miyiz? Yani oyunu kazanabilecek miyiz onu? Evet. Tamam arkadaşlar. Başladım. Yok. Şunu ayarlanış yapalım. Bu böyle. Şu şöyle. Dur. Şu şöyle yapak. Heh, şu şöyle. Şu da şöyle bir ayrı yer. Kurtar. Taşı burada. Tamam. Evet arkadaşlar, tamam. Hemen ayarları yaptık. Tamam. Uçaktayız. Ş- şuraya atlayayım diyorum abi. Hızlıca hızlıca. Çünkü acelemiz yok diyeceğim ama yok yani, evet. Evet arkadaşlar, şuraya, şu eve gidiyorum hemen hızlıca. Oo, paraşütü almışım, tamam. Evet abi. <clears throat> Hızlıca çabuk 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 çabuk. Tamam. Hızlıca diyorum abi. Kar on sekiz aldım. Tamam, güzel. Şu ne? Adam var mı diye bakıyorum hemen. Dur. Abi.
Adam var mı diye bakıyorum. Yok. Tamam. Gidiyoruz abi hemen. Hemen şu eve gir hızlıca, çabuk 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 çabuk. Tamam. Evet arkadaşlar, hemen çabuk, bak giremedim, tamam. Güzel güzel. Abi bu ne? Dur. Tamam. Uzi alacağız arkadaşlar. Şu Kar doksan sekiz yeni Uzi alak. Yok şunu mu alsak be? Dur. Şunu tamam. Al Uzi'yi abi. Güzel. Şöyle ayarları şey yapak be. Abi bu ne? Bu böyle şey mi oldu la? Dur. Şöyle. Şöyle, şöyle biraz tamam. Hı. Kalkanı da şöyle koyak. Tamam. Evet. Oy ne oldu oğlum? Abi ne oluyor ya? Dur. Şuraya kalkan koy. Kalkan koy demek istedim yani. Güzel. Güzel güzel. Sorun değil. Ya oğlum nereden ki? Aha. Hop. İşte. Kaç kişilerdin oğlum ya? Dur. Şimdi görürüz. Ee, evet. Şu, şurada mı? Başka var mı ya? Ha, yok. Tamam. A K M güzel. Neyse ama hem oyunu Uzi ile bitireceğim arkadaşlar. <laughs> Vallahi oyunu Uzi ile bitireceğim. Adam mı o? Hop. Evet adammış. Oha oğlum nereden geliyor?
Abi hemen kit basıyorum. Hemen hemen hemen. Oğlum bunlar ne? Ya şu ayarla şey yapalım. Durum ya. Şöyle biraz şöyle bak. İp, şu, şu biraz yukarı çıkarıyorum. Şunu şöyle. Şu biraz şöyle. İptal şöyle. Bu böyle. Şöyle. Şöyle. Evet. Tam ortada. Adam var mı yani? Adam yok. Tamam, güzel. Gidiyoruz abi. Bundan başka kit var mı? Varmış. Ay yanlış. Tamam. Tamam, güzel. Şu ne? Yok, adam değilmiş. Tamam, güzel abi. Abi tek tek bakacağım. Burada adam var mı diye. Evet. Ee, şurada var mı ya? Ee, Evet varmış. Hop. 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 Abi bu ne? Abi ne oluyor? Eyvah. Oyun gitti. Abi kalkan yok bende. Şuraya bomba mı fırlatsam ya?
Abi nerede ya? Oğlum adam nerede? Ha? Ay abi bu ne? Hı. U M P iyi. Şurada hızlıca kit al. Tamam. Tamam abi, kalabalık yapmasın neyse. Hemen gidelim. Şöyle adam var mı? Abi ne oluyor be? Ya be internet gitti. İnternet gitti oğlum, internet. Ne oluyor? E normal kaydediyor. Ne? Ya öleceğim ben, öleceğim. Uy. Oğlum. Tamam, güzel aldık. Aldık güzel. Bravo abi bize. Abi dikkatli olma, bak adam olabilir. Bak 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 bak, çakala bak sen çakala. Çakala bak sen çakala. O drop'a gitmeye izin vermeyeceğim. Ya abi yeni gitti internet. Ah yeter.
Oğlum ne oluyor? Lan yeter. Ya abi vallahi delirtecek bu beni ya. Bu internet beni delirtecek. Ha? Hele şükür ya. Allah Allah. Abi. Ne? Ya abi bu ne ya? Allah'ım hepsi internet yüzünden arkadaşlar. Ya. Ya abi ya. Hı. Ne güzel de altı kill almıştım. Uf. Ne olacak, kaderimizde varmış. Ne alabiliyoruz? Şu mu? Yok. Heh, şunu alıyoruz. Tamam. Bir tane basıyorum. Evet tabii ne olacak? Bir tane daha basıyoruz. Aa, kutu ve A U M P deseni vardı. Neyse kuşanalım. Arkadaşlar bir video sonuna geliyoruz. Kanala abone olun, videoyu like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.